18. soruda bir sinema salonunda bir yılda macera, komedi ve korku türünde olmak üzere 32 farklı film gösterime girmiştir. Bu filmlerden korku filmlerinin sayısının komedi filmlerinin sayısına oranı 3/4, macera filmlerinin sayısının korku filmlerinin sayısına oranı 1/3'tür. Buna göre bu salonda gösterime giren macera filmlerinin sayısı kaçtır? Filmlerle ilgili şöyle bir harflendirme yapalım. Macera filmleri M harfiyle gösterelim. Komedi K, korku filmlerinin sayısı ise S ile gösterelim. Korku filmlerinin sayısının komedi filmlerinin sayısına oranı S bölü K 3/4'müş. Macera filmlerinin korku filmlerine oranı ise M bölü S, o da eşittir 1/3'müş. Ayrıca filmlerin toplamı yani K artı S artı M eşittir 32'ymiş. 32 adet film varmış. Buradan bize sorulan ise macera filmlerinin sayısı. O zaman şu eşitlikten yararlanarak S'nin 3M olduğunu bulabiliyoruz. Bu 3M'yi ilk eşitlikte yerine koyarsak 3M bölü K eşittir 3 bölü 4'e. Buradan 3'ler birbirini götürünce K eşittir 4M'ye. Şimdi filmlerin toplamının olduğu eşitlikte yerine koyarsak bulduklarımızı K 4M'ye eşit artı S 3M'ye eşit artı M 32 yapmalı. Toplamda 4, 3 daha 7, 1 daha 8. 8M 32'ye eşit olmalı ve de M 4 olmalıdır. Macera filmlerinin sayısı 4'tür. Doğru cevap E şıkkı.